Merhaba değerli dostlar. Geçen bölüm Cypher'ın kafasını karıştırdık. Şimdi Hademe odasına gidiyoruz. Hademe odası neredeydi? Hademe odası, tamam. Orada bir şampiyon daha var. Bakalım onu yenebilecek miyiz? Bu arada bir önceki... Aa, bu ne lan? Ah be, kaçırdım. Olsun. Bir sonrakini kazanırsın. Merak etme. Tek kaçırdığım benim beceriksizliğimdi. Hiç sanmıyoruz Bruth. Grrr. Yok ya, size kızmıyorum. Çok şirinsiniz. <laughs> Ben onu sevdim. Bize şirin dedi. Biz şirin falan değiliz. Biz korkuncuz. Korkunç şirin. Dilini yüzüp bütün etini kemireceğiz. Dur şu bitsin de. Heh. Bir önceki bölüm yanlışla kayda basayım diye yayına bas sen. Yayın yapmışım. Sonra video bitince fark ettim. Yolanda gitti. Artık bizim sırada sen varsın. Göreceğiz bakalım. Ha, bunların şey neymiş? Göremiyor muyuz? Neyse savaşalım. Bakalım. Bruth ve Jazz. Pişman olacaksın. Oluruz. Çok beklersin. Tamam, bir dakika bakalım. Neymiş bu önce buna bakalım. Bir kart oynadığında bir minyon aç. Tamam. Oo, artık iki hücumcular değil mi? Bir mutasyon alalım şöyle. Artık kartlar değişti. Pekala. Sonra şöyle bir tane daha vururum. Oo, çok kart açtın sen. Mutasyoncusun pekala. Esans topu. Ben de onu açarım. Ben niye açamadım? Açmam lazımdı. Muhafız. Esans topu. Anlamadım ki. 3 3. Buna vurayım bari de bu gitsin. Ya da buna vurayım ya. 24'e 24. Hadi bakalım. Kobaycık. Oo, bu çok kart atıyor. Bu çok kart atıyor. Bu tehlikeli olmaya başladı. Bunun küçük kartı çok. Oo, bu küçük kartçı çıktı. Pekala. Sen küçük kart çıktın demek.
3'e 4. Şimdi bir dakika. Bunda çok fazla kart var. Sersemlet. Seni alalım. Şimdi 2 vuruyor. Bu gitsin bir. Dur şunu. Tamam. Bu gitsin bir. Bunu alamıyoruz. Tamam. Aa, onunla vuracaktım ya. Unuttum. O benden sandım onu yani. Harcamadım. Tüh. Neyse. Bir dahaki sefere. Bir dahaki sefere. Bunda çok kart var ya. Bu abi küçük kart. Kaç tane küçük kart almışsın sen kardeşim ya? Ha bire vuruyorsun. Bak abi küçük kart açıyor bu. Esans topu. İlginç bir mega. İlginç bir şampiyonsun. O zaman 6. Pekala. Şimdi 3 canı var. Yalnız 1 vuruyor. 5 canı var. Sana bir kin tohumu. Üf, bu yandık biz ya bunda. 3 vuruyor. 2 canı var. 3 vuruyor. Şuna vurayım bari. 2 oldum pekala. Bir tane daha vur. Adama bir kart çıkarıyor ya. Pekala. 13. Şunu alsam 3 gider. Bunu vurayım. Bende muhafız var nasılsa. Yalnız bunda çok küçük kart var ya. Baksana kardeşim. Oh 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 oh. Bu mahveder bizi ya. 3, 3, 6 gittik zaten. Tamam 3. 3 de sen vur. Bu çok fena. Bu çok fena, bu çok fena. 6, 8. Şunu alayım ben. Heh. Şöyle ya, bana gel. Şimdi 5. Dur ah be, vuramıyoruz onunla ya. Şimdi bir dakika. Bunun 2 canı var. Şimdi bunu vursam 7 oluyor. Bir de bununla vursam benim canım gider. Onun için ben elin sonu diyorum. Vursam 2 elin sonu.
Hayır, hayır gitmesin ne olur. Ah be gittik be. Filmi dönmek istemedik. Sen görürsün şimdi dur. Hayır geçmek istemiyorum tabii ki. Tekrar oynayacağım. Korku şirin. Oyun game over olacak değil mi şimdi? Evet. Bunları başka türlü yenmem lazım. Her deste her işte yaramadı. Göreceğiz bakalım. Şimdi bunu desteği düzenleyelim. Sen küçük kartçısın. Yok. Bu da olmaz. Miyavtanları oynadık. Sinsi. Şunda ne var? Bu deste dolu diyor. Şuradan yılandan bir tane alayım mı? Bir bunu oynayalım bakalım bu nasılmış. Savaş bakalım. Her deste deneyeceğiz. Bu şimdi çok fazla kart yapıyor bu. Pişman olacaksın. Pekala hadi bakalım. Başla bakalım Bruth. Bu neydi? Bir. Buna vurmak istiyorum. Vurabilirim. Ya, vurabilirim tabii ya. Elin sonu. Bu çok fazla kart çıkarıyor ya. Bende. Bu neydi? 2, 1. Muhafız. Bir de muhafız alırız. Tamam. Pekala. Kobaycık. Ne çok kart. Aynı kartı almış bir sürü. Onlarla savaşıyor. Pekala. 4. 4. Şunu bir patlatayım şu gitsin bir. 3 vuruyor. O muhafızımı götürür. 5 de buna vururum. Elin sonu. 4 kartım kalsın. Sen de vurursun. Bunlar gidecek. Muhafızımla hepinizi geberteceğim. Daha sen varsın. Sen de vuracaksın. Tamam. Sen vur vur korkma.
Şimdi 5. 2 muhafız. 2 sen gel. Sen bunu bir götür. Tamam. Sen de bunu götür diyeceğim. Mega olduk. Boş ver. Tamam. Elin sonu gel. Pis boğaz. Esans topu ya. Şu esans topunu atma. Şimdi dolduracaksın gene bir sürü kart. Tamam. 5 istiyor ama ya. 5. Şampiyon mega yakan bir şampiyona 3 mü? 1 kaldı. Yapamıyoruz. 3 vuruyor. 7 vuruyor. Oha. Sen de git ana satayım. Sen de git. Bu da 3 vuruyor ya. Çok pis. Gene yenildik ya. Vallahi billahi. Kör olasıca. Of. Onu nasıl yapıyor ya? Oy. 6 7. Bittik tamam. Yine yenemedik. Bunda bir sürü kart var ya. Bunu nasıl yeneceğiz? Oho. Bu habire kart çıkarıyor. Buna başka bir taktik yapmak lazım. Hayır. Tamam tamam hadi hadi geç. Bu çok kafalı olduğu için öyle kart çıkarıyor değil mi? Aa gittik. Yeniden dene. Yeniden deneyeceğiz. Öyle yok. Sana bir deste yapayım da ben dur. Desteği düzenle. Şu neydi? Bir dakika. Desteği düzenle. Ha şunu desteği düzenle diyeyim bakayım. Bununla bir deneyelim. Bir deneyelim bununla. Çünkü bu acayip çoğalıyor. Yani birken 1000 oluyor. Ben başlıyorum pekala. Din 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 din. Ölümcül. Gel lan ölümcül.
Kobaycık. Bu kobaycık tehlikeli. 3. Bu neydi? Şu kobaycıya götürmem lazım benim. Neyse muhafızına vuracaksın. O seni 3 götürecek zaten. Ben şunu vurayım. Tamam. Elin sonu gel. Evet. Bunu seçtiğim iyi oldu. Bizde de var koçum. Bir muhafız alırım şuradan. 4. Sana bir tane daha vururum böyle. Sen bir gidersin kobaycık. Sana bir tane buradan vururum. Gel bakayım. Kemircik mi? Her seferinde yeni kart getiriyorsun sen de. Ha. Bilgisayar değil misiniz? Hepiniz aynısınız. Aha. Hadi bakayım. Senin dertli kartın hangisi? Sana ben buradan vurayım da sen gel. Evet. Mutasyon tamam. Gel gel. Devam et. Kemircik seni. Şimdi olacak 20 tane kartı. Oh, 3 vuruyorsun bir de. Çok güzel. Şimdi morfizm. Iguana böceği. Şimdi ben sana vurayım buradan. Üçlükte kartım bu var. Elin sonu diyorum. Gel bakalım. 27 tamam. Bir muhafıza bir daha vur. Çok güzel. Ben bir 28 olayım. 29 olayım. Tamam. Oh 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 oh. Getir babam getir. 6. Morfizm. Öteki neydi? Zehirli atık. İntikam. Tüm milyonlar artı bir ölümcül yarala. Pekala. 4 canım var. Şunun 7 vuruyor bu. Buna vurayım da. O gitsin tamam. 7 vuruyor ya. Namussuz ya. 7 vuruyor. Of. Pekala. Ah, 7. Morfizm. Iguana böceği.
Şunu 5 canı var. 7 vuruyor yalnız. Bu gider. Morfizm var. Morfizme vurursa ben ona vurursam 6 bir canı kalır. O da vurduğuna gider. Kime vuracak? Mecbur ona vuracak. Ana ne oldu? Hepsi gitti. Mega. Şimdi pıtıt, öf! Bu ne? Bu ne? Bu ne bu? Yaktı bizi bu şimdi. Çatır çatır geçirecek bana. Oh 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 oh. Bitmiyor da, bitmiyor da, bitmiyor da. Hani Mega'da bir şey olmadı bana. Mega'da bir şey olmadı bize. Ne olacak? Güzel kart gelmedi ki ya. Güzel kart gelmedi, güzel. Tamam, yeyin. Ama verdi yani maçı. Evet, biraz öyle oldu. Alış artık dostum. Biz öğrendik bu işi, tamam mı? Evet arkadaşım, bana geri ver hemen. Kayıt yapıyoruz değil mi? Evet, kayıttayız. Ha, obur. Oyunda 10 yemek ile başla. Her elin başında maksimum yemek yerine 3 yemek kazan. Oyuna 1 yemek yerine 3 yemek, elin başlangıcında kontrolündeki her minyon için artı 1 yemek kazan. Tamam, gübre olsun bari. Yolanda iyi misin? İnanamıyorum. Biliyorum ama kazandım ve seni geri aldım. Bu şampiyondan kurtuldum. Şampiyonadan kurtuldum ve şampiyondan. Üf. O yüzden kimsenin bunu görmediğine inanmıyorum. Süper ünlü olabilirdim. <laughs> Aman tutkalım. Daha şimdi bir şey fark ettim. Bizimkileri bulmalıyız hemen. Tamam, yardım al. Hadi bakalım, yardıma gidelim. Hey çocuklar. Aman tutkalım. Az önce bize ne olduğunu asla inanmayacaksınız. Yolanda Borut'la savaşıp kaybetti ve Borut onu aldı. Ben de Borut'la savaşıp onu geri aldım. Onu şampiyondan kurtardıktan sonra bir şey fark ettim. Jacob etrafa bakarken bir şampiyonla karşılaşmış olmalı. Evet. Muhtemelen bir şampiyonla oynadı ve kaybetti. O yüzden onu aldılar. Ay, büyükler söylememiz lazım. Evet, hemen şimdi gidip bir öğretmen bulmamız lazım ama size inanmazlar. Evet, inanmazlar. Öğrencileri toplamamız lazım. Belki de yardım edebilirler. Sence ne yapmamız gerekeceğiz?
Bize milyon yıl geçse inanmaz, evet. Çocuk ordusu. Umarım bu işe yarayacağız. Öyleyse bahçeye gidelim. Hadi bakalım. Tamam, bitti mi? Bahçeye gidelim bakalım ne olacak. Hey çocuklar, anlat bakalım. Merak etme, ben hallederim. Herkes beni dinlesin. Jacob'a ne olduğunu öğrendik. Gerçekten öyleyse öğretmenden anlatmam gerek. Raporu ben yazarım. Öğretmenlere söyleyemeyiz. Power Pets'in işi. Power Pets gerçek. Jacob'u onlar aldı. Gerçekten mi? Üf, hadi oradan. Ben birkaç tane gördüm. Gerçekten emin misin? Kesinlikle eminim. Etraftaki tutkal da onlar yüzünden. Vay canına, gerçek hayatta Power Pets. Oldu canım. Üf, defol Bruce. Git kendinden güçlü çocuklar bulup onlarla uğraş. Var mıdır bilmiyorum ama. Millete yalan söylemene izin vermeyeceğim. Bunlar iyi insanlar. Allah Allah. Daha demin Spud'un suratına durmadan patates diye bağırmıyor muydun? Konuyu dağıtma. Lütfen bana Daniel der misin? Bir grup ucubenin gelip size Power Pets gerçek dediğini ve hepiniz buna inandığını mı söylüyorsunuz? Ahaha. Yo, hiç de bile ben inanmadım. Alex. Ben de inanmadım. Aa, Power Pets gerçek. Ha ha ha. Neyse hadi gidelim. Bırak bu aptalları, gidip biraz oynayalım mı? Evet, sonra da istersen gidip benim evde takılabiliriz. Ya da benimkine fark etmez. Ay. Ne oldu şimdi? Önce bir HDM'ye gidelim. HDM'yle işimiz oldu mu ona bakalım. Ondan sonra günü bitireceğim. İyi iş çıkar evlat. Daha ufak çocukların çoğu şimdiden yarı çöp atmayı bıraktı. Aferin. Hadi bir şey ver. Ne vereceksin? Tamam. Teşekkürler. Ashley. İnsanlar Power Pets'ten bahsetmenin işe yaramayacağını biliyordum. Öyleyse neden bir şey söylemedin? Beni hayatta dinlemezdin ki. Muhtemelen haklısın. Okula sonra gelip bizimle takılmak ister misin? Olur herhalde diyor. Tamam. Evet, kaybolsun, önemli değil. Evet değerli dostlar. Diğer bölümde bununla konuşalım, ondan sonra görüşürüz. Ne yapacağız eş? Ne demek? Umursamıyorum demek. Umursamıyor musun? Nasıl umursamazsın? Çocukları kaçırıyorlar. Okulda çocukların çoğunu sevmiyorum zaten. Ayrıca o ezik mutantlara karşı kaybetmen imkansız. Güzel Ashley, gerçekten güzel. Neden umursayayım? Bütün çocuklar pislik. Yani ona karşı çıkanlar demek istiyor. Ya ben kaçırılan çocuklardan birisi olsaydım? O zaman seni kaçıran şampiyonu bulur canını okurdum. Ay gerçekten mi? Çok şıksın. Zaten başka kimse yardım etmeyecek. O yüzden tek başımızdayız. Haklısın. Haklı mıyım?
Yani tabii ki haklıyım. Neden haklıyım? Buraya çıktım. Neden çıktım? Nasıl çıktım? Kimse bize yardım etmeyecek. Peki bütün bunlarla kendi kendine başa çıkmamız gerekecek. Varacağım noktayı görüyorum, hoşuma gitmiyor. Okulu kurtarmamız gerek. Of, biliyordum. İlk olarak çok iyi bir plan yapmamız lazım. Tamam ama daha yeni 2 saat boyunca Mr. Nicholas'ın aptal tohumları yüzünden fıt izledim falan diyor. Hadi. Bunlar yalnız Power Pass maçı... Ha, böyle yapabiliyoruz. Ha, deste seç. Bu aile yapayım bakayım. Bir de bir maç yapalım mı? Yapmayayım ya. İptal. Gideyim diyeyim. Evet, gidip plan üzerine çalışacağım. Ben de burada kalıp tavuk parçaları üzerine çalışacağım. Tamam, hadi bakalım. Evet değerli dostlar, yeni bölümde artık Cuma son geri sayım. Oo, oyunun sonuna gelmişiz. Abo, bir şeyler geldi. Cuma günü son geri sayımda görüşürüz değerli dostlar.